Hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerle FIFA Mobile videosu çekiyorum. Eğer bu videoların devamının gelmesi için video kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Bugün sizlerle nasıl on seviye şu an görüyorsunuz. Pazarım açık değil, kilitli. Açmak için hesabınızı on seviye yükseltmeniz lazım. Ben şu an yedi seviyeyim. on seviye yapma, yapmadan pazarı açmanın tek yolu İlk önce etkinliklere gideceğiz. Evet, gördüğünüz gibi etkinliklerden ikonlara basıyoruz. İkondan hemen Nesta'nın yanındaki teklifi okuyoruz. Gördüğünüz gibi burada Nesta var. Kadro görmek puanıyla, kadro göreviyle bunu alabiliyorsunuz. Hemen burada pazardan daha fazla oyuncu al. Bir de şey, ben bir şunu göstereyim. Evet. Hemen şuradan Evet, tamam. Gördüğünüz gibi hemen şurada. Evet, oraya basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi neredeyiz? Pazardayız. Ve böylelikle on seviye olmadan pazardan istediğiniz oyuncuyu alabilirsiniz. Eğer bu video işinize yaradıysa bu videoya like atmayı unutmayın. Eğer sevmediyseniz de dislike atmayın. Çünkü dislike'lardan nefret ediyorum. Hem de kendi videoma yani. Harbi cidden lütfen işinize yaramışsa da bu videoya like atın ve kanalıma abone olun. Çabucak yirmi beş abone olalım. yirmi beş abone olduk mu çok sevineceğim. Hepinize güle güle.